Merhaba arkadaşlar. Bugün kirazda gübrelemeyi inceleyeceğiz. Kiraz ağaçlarımız verime oturduğu zaman ilk etapta baharda yeni uyanmaya başladığı zamanlarda hümik asit, fosfor çinko, demir gübresi verebilirsiniz. Bunun hemen öncesinde bir defa sıvı kükürt uygulaması yapabilirsiniz. Hem toprağı ısıtmak açısından hem de topraktaki vitaminlerin açığa çıkması açısından bunu kullanabilirsiniz. Sıvı kükürdün hemen ardından da bitki daha yeni uyanırken baharda hümik asit, fosfor çinko ve demir gübresini karıştırıp verebilirsiniz. İlk uyandığı zaman çiçek gözlerini fazlalaştırmak ve çiçeklerin meyve tutumunu da arttırmak için, çiçeklerin tutumunu ve meyve tutumunu arttırmak için bunları kullanabilirsiniz. Daha sonrasında çiçekler meyveye döndüğünde, pirinç tanesi kadar olduğunda sıvı azot ve amino asit karışımı kullanabilirsiniz. Bu sıvı azotu sezonda 2 veya 3 defa bitkinin isteğine göre kullanabilirsiniz. Onu yine bitkinin isteği size gösterecektir. Bunun yanı sıra organik gübre kullanabilirsiniz bu şekildeyken. Meyveler nohut büyüklüğüne geldiğinde bir azot daha kullanırsınız. İkinci defa kullanmış olursunuz azotları da. Ve meyve nohut büyüklüğünü hafif geçtiğinde, alaca düşmeye başladığında, yeni yeni alaca düşmeye başladığında veya bazı yörelerde ben düşmeye başladığında deniyor. Alaca düşmeye başladığında bir potasyum uygulaması yaparsanız bu potasyum uygulamasıyla da zaten tamamen bitirmiş olursunuz. Daha sonrasında da hasatınızı çok az kalmış olur. Yani hasatınızı yapabilirsiniz. Potasyumu damlamadan uyguladığınız dönemlerde daldan uygulamayın. Daldan uyguladığınızda da damlamadan uygulamayın. Çünkü meyvelerde yumuşatma yapar. Bir yıllık bütün emeğiniz boşa gider arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Bunun yanı sıra meyveyi hasat ettikten sonra bir kere daha azot kullanabilirsiniz. Seneye meyve gözü oluşturmak için, sürgün arttırması için ve hasattan sonra fosfor çinkoyu yine bir kez daha kullanın bitki uykuya geçmeden. Çünkü daha sonraki seneye olacak olan meyve gözlerini dolduracaktır ve bitki sonra uykuya geçer. Daha sonrasında yine dediğim gibi kışın hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Taban gübresi, toz gübrelerden kullanmayabilirsiniz. Sıvı olarak devam ederseniz eğer. Bununla birlikte tekrardan baharda yeniden az önceki anlattığım uygulamaları yaparsanız rutin olarak çok güzel verim alacağınızı biliyorum. Çünkü deniyoruz arkadaşlar. Mostar gübre fabrikaları olaraktan ürettiğimiz ürünleri kullananlar çok memnunlar ve bu şekilde mühendislik desteği de veriyoruz.